Ne yaptın? Bitirdin mi işini?
Daha değil.
Ne demek daha değil?
Öldürmedin yani.
Ya ne var, ne bakıyorsunuz? Benlik bir şey yok. Ben aradan çekildim.
Hayır Cezayir, neyi bekliyorsun? Niye bekliyorsun?
Yemi zokaya taktık. Büyük balığı bekleyeceğiz.
Kendini kandırma Cezayir. Adama acıyorsun. İtiraf et. Başkası olsa 100.000 defa kafasına sıkmıştın.
Kaptan, ben içimi soğutursam Tatavlalı bütün İstanbul'u yakacak. Nefsim için vurmak, vazifem için durmak zorundaydım. Vazifemi seçtim. Kardeşim için bile olsa. Tatavlalı Tito için gelecek. Gelecek. Bir hamle yapacak.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.